Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte E T S'de yeni bir araba modumuzda daha devam ediyoruz. Mercedes-Benz W dört yüz kırk yedi muhtemel geçiyor. V-Class diye. Şöyle göstereyim. Vito aracımız. Vito muydu? Vito'ydu herhalde, öyle geçiyor. Şöyle gösterelim. V iki yüz elli BlueTEC ve şöyle Türk bayrağımızı da astık buraya. Yolumuza böyle çıkacağız. Şöyle hemen Bergen'den Stavanger bir yerimiz var. Bunu, e, Google'da buldum. Dağlık yollar muhtemel. Bakmadım hiç. Ee, böyle devam edeceğiz. Biliyorsunuz iki üç hafta video gelmedi. Şöyle aracımızı çalıştıralım. Aracın sesi klasik. Trafiğimiz yine var. dört yüz kilometrelik bir yolumuz var. dört yüz kilometre artık bizi idare edecek. Şöyle yavaş yavaş çıkalım. Sinyalimizi verelim. Tam bakalım. Burası serbest. Ya çıkalım biz şuradan. Sonra devam ediyoruz. Tabi biraz niyeyse abone sildi YouTube. on altı tane abonemizi sildi. <coughs> Niyeyse on altı tane abonemizi silindi. YouTube'un güzel algoritması yüzünden sildiler. Yani iki yüz yirmi sekiz, şey üç yüz yirmi sekiz aboneydik. üç yüz on ikiye kadar indi bir anda abone. Yani anlamsız bir şekilde sildi. Niye sildi bilmiyorum ama eğer böyle devam ederse silmeyi YouTube'u bırakacağım ya. Yani bırakmak için elinden geleni yapıyorum YouTube. Ama şimdi var ya, bu trafik çok. Vallahi çok ha trafik olacak. Biz en iyisi şuraya bir çekelim. Trafiği azaltalım. Neydi ki, ben ne zamandır girmiyorum. Get trafik miydi? Trafik. Ee, iki yapalım.
Şuradan çıkalım yolumuza. Dedim bir E T S'ye çekeyim. Normalde diğer videoları çekecektim ama şimdi öyle hem hızlı olsun hem şey olsun diye E T S çektik. Oo. Havalı kornası, ambulans, şey, polis. Hem seçimler de yaklaşıyor. Yol verirler mi? Aman biraz genişten aldık. <coughs> Allah'tan trafik yok. Şey, karşıdan araba ge- gelmiyor. Sizden tek bir ricam var. Kanala abone olmak, videoları da sonuna kadar izlemek. Tekrar o eski formumuzu yakalayalım. Zaten şeylerden sonra da tekrar videolar artı yayınlara başlayacağım. Şimdi biraz şöyle ara verdim mecbur. Çünkü hiçbir ne abone alıyorduk ne şey alıyorduk. Sizden tek ricam bu. Ben şuradan basayım. Tünelden şöyle çıkalım. Çünkü bunları beklersek biz bayağı bir bekleyeceğiz. Hazır karşıdan da araba gelmiyorken basalım. Araç güzel ama ya. Sevdim aracı. Mercedes. Çek sağa. Arabaya çarpmayalım ama. Güzel güzel. <coughs> Hem biraz da zaten kötüydüm. Ee, sesim falan da gitmişti. Son bir haftada geldi sesim. Bildiğin sesimiz gittiydi. Konuşamıyordum. Hem o yüzden ara verdim. Bir haftada video çekesim hiç gelmedi. Çünkü kanal abone, abone siliyor abone. Canım sıkıldı yani. Bildiğin aboneleri siliyor yani. Bir üç yüz on sekizdik işte üç yüz on yedi olduk. üç yüz on dokuza çıktık. Ondan sonra abone silmeye başladı. Herhalde üç yüz yirmi sekiz aboneydik biz ya. Ben öyle hatırlıyorum, üç yüz on ikiye inmişiz ama. Araç karşıdan gelir mi araç? Size arabanın önüne atlarız. Aman tümsek. Şuradan basalım.
Sesini beğendim ya. Allah sürttük önü. Ve böyle köprüden de geçiyoruz. Vito ile köprü yolculuğu. Tabi çakıyoruz. Çakmazsak olmaz. Aman aman. Uf. Girmeye korktum yani şu tırın arkasına. Arkaya girecektim de çakarım diye korktum. <coughs> Baba inşallah kimse gelmez. Biz neyiz böyle? Nasıl oynuyoruz bu oyunu be? E T S'de ne zamandır girmiyordum. İyi oldu ya. O videoyu çektikten sonra daha hiç girmedim oyuna. Şöyle. Mercedes'imizle. Benzin durumu ne durumda? Çok. Ben seni şöyle direkt geçeyim frene basmadan. Aman. Hoppala. Bir sağdan bir soldan. Bir sağdan bir soldan. Aman çok fazla frene bastık lan. El frenin sesi çıkmıyormuş yani. What diye ses çıkarım dedim de yok. O nadir arabalarda çıkıyor. Seviye atlamışız. Maşallah o kadar çok oynuyoruz ki seviyemiz bu kadar oldu. Asıl yollara geliyoruz. Dağlık taşlık. Biz burada takla atmazsak iyidir.
Şu kamyonları bulabilsem o kamyonlardan da oynayacağım ya. Hafriyat kamyonları. O da güzel olur yani. Ama bu öndekini geçeyim ben ya. Bu yolu daha önce gitmiştik diye hatırlıyorum ben. Frene hiç basmadım ya. Oh my god. Aa. Devam edebiliriz. Biz kime çıkmışız lan? Arabaya çıkmışız. O tır çıkmaz, orada çok güzel dönmüştük ya. iki yüz kilometre kala olacak iş mi bu? Aman aracı stop etti. Aracı stop ettirdik. Taf. Bu yolda basalım. <coughs> Renault. Yine kazasız belasız gidemedik ya. Hocam bir dur hocam. Yine haftalar sonra hiçbir formumu kaybetmeden kazaya devam. Geliyor muydu oradan araba? Ben öyle mi gördüm? Gelmiyormuş. Kandırdılar bizi. Şu mavi arabayı karşıdan geliyor sandım. Aman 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 aman. Oh. Oh. Vay otobüsü durur sandım lan, durmadı. Vay hain. Dayı sen ne taşıyorsun öyle ya? Dur bakayım bir. Sana yasak değil mi hocam o yük, o yük ne? Motor da arıza verdi zaten. <coughs> Bu ne la böyle? Allah'ım ya Rabbim, Eurotules. Lan otobüs bizi geçti. Ha, bir de sana çakaydık. Çattık da zaten de. Daflı da geçti bizi. Ne oluyor lan? Tövbe bismillah. Oyunda garip şeyler oluyor. Tövbe estağfurullah. Tövbe. Otobüsü geçeceğim. Dur, otobüsü nerede? Kim lan o bizi geçiyor? Renault'luymuş lan, Daflı dedik şuna da. Oo, benim araba gidiyor ya. Ve genişten alalım. Çok da genişten alırsak böyle ta o uy. Çalışır mı araba? Vallahi çalıştı. Ne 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 ne. Dayan oğlum, yüz otuz kilometre kaldı, dayan. Uy. Bir köprüden daha geçiyoruz. Ya sollama yapmasam çok rahat gideriz de biraz hıza meraklandım. Frene basmayı unutuyorum, o da kazaya vuruyoruz ya. Yoksa mükemmel gidiyorum bence. Aksiyonu severiz. Karşıdan araba çıkarsa uf. Ben seni şuradan geçeyim yeğenim. Hop, önüne kırarız böyle. <coughs> Araç gaz basmıyor. Ha gayret. Ha. Uy. Kaza üstüne kaza. Yol benim yolum yerim. Misal bir hürmet ya, bir hürmet.
Atlamazsın değil mi dayı önüme? Geldik oğlum, dayan. Az kaldı koçum. Mercedes'e dağıttık ya ağzını yüzünü. Mercedes. Bas. Bas marşa. He. Üçte bastık ya. <coughs> Ne çok tünel varmış ya. Bitmek bilmeyen lezzet. Bas oğlum, bas oğlum, yüz kırk beş, vay maşallah. yüz elli bastık be. Ananı satayım. Fren de tutmuyor. Oh. Olmadı. Aa, yola bakmıyordum. Gözüm dalmış. <coughs> Bir ara ben böyle sürüyordum. Böyle nasıl sürülüyorsa. Alışmışım böyle. İçten süremiyordum yani. Allah. Dağıttık ortalığı. Babalar bittirin be. Eyvallah. Öyle bir drift gelmez mi ya? Bununla da Allah. Gelmiyormuş bununla. Hop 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 hop. Aa. Aha, araç göçerdik. Dur, aracı top vermeden şuradan çıkak. Yoksa araç uçacak. Aracı top vermeden hemen. yüzde yüz olmadan. Aracı pert ettik ya. Vallahi. Millet Mercedes bulamıyor, biz mahvediyoruz. Oh. Ne yapıyorsun baba sen? Oğlum mafyayım lan ben.
Şuradan girelim. Giriş yok. Anasını aracın ma şey mazotüpten Marşa basmıyor ha. Aç da çabuk. Ha gayret bittirin be dayı. Dayı oğlu ittirseniz çok iyi olacak. Çalışacak mı? Ha. Eyvallah yeğenim. Şuraya kadar istek yeter ya. Ananı satayım. Vites geçmiyor artık. Şöyle. Aracımızı da şöyle kapayalım. Ve videomuzun da burada sonuna gelelim. Bugün bizi Mercedes-Benz karşılıyordu. V-Class. Güzel bir arabaydı. Tabi biz e, yüzde doksan yediye kadar mahvettik dört yüz kilometre ama güzel bir sürüş keyfi oldu. Yarınki videoda görüşmek üzere. İnşallah atarım yarın. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.